Ama asıl ne var biliyor musun?
Ne?
Sen... Herkes beni bırakıp gitti. Ama bu sorun değil. Ben buna alışkınım. Beni hiçbir zaman önemsemediler. Ama ben seninle ilk defa umudu hissetmiştim. Sen ne yaptın? Beni bırakıp gittin herkes gibi. Kerem, sen benim sığındığım tek limandın. Sen de gidince ben de bu adamı yapayalnız.
Yağmurlar altında delicesine ıslanmak nedir bilir misin? Yağmur yağar sendeki ateşi söndüremez, sönmez. Gökyüzünden düşen her bir damla sıcak kesiği gibi bedenine saplanır. Yapma be gökyüzüm, bari sen yapma. Ben acının her türlüsünü yaşadım. Çok sevdim, gitti. Çok özledim, gitti. Canımı yaktılar, bittim. Çok zor olsa da içimdekileri öldürdüklerimde çabası. Yapma be gökyüzüm, bari sen yapma. Aşk bir kumarmış meğer. Kumarı bilirim sanırdım. Çok da iyi zar tutarım. Sevgimi en karşılıksız olanından yaşadım. Yine de ben hep kaybederim. İnsan bile bile kaybeder mi? Ben hep yakarım bu yüreği. Hem de kaybederim. Biriniz de demezsiniz ulan, demezsiniz. Neyin var be gökyüzüm, neyin var diye. Yapma be gökyüzüm, bari sen yapma. Küçük bir adada tek bir yürek. Ahlarımı saysam buradan, ahirete köprü olur. Cehennemi bilmem de cennete gireceğim kesin. Kim bilir, belki de Araf'ta kalırım. Ben yine yakarım kendimi de, kendimi de gökyüzüm. Zaman söndürür mü içimdeki acıyı? Ne zaman söndürürsün yüreğimdeki korlaşmayan ateşi? Yapma be gökyüzüm, yapma. Dayanacak ne takatim kaldı, ne de yaktıklarımı söndürebilecek su damlası. Ağla gökyüzüm, ağla. Sen bunları hak ettin. Ağla, ağla be gökyüzüm, ağla, ağla.